Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bakın, şu an Zula oynuyorum. Adam öldüremedim ve gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam öldürdüm ama öldüremedim, o beni öldürdü. Şimdi tekrar gidiyorum sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Ve tekrar gidiyorum ve başlıyorum. Ve adam öldü ya, ama ben öldüremedim adam. Adam öldüremedim. Tekrar gidiyorum sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Şimdi bu karanlık odaya gireceğim sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Şimdi gidiyorum işte karanlık odaya sevgili gençler, sevgili çocuklar. Ve şimdi gördüğünüz gibi tekrar başlıyorum oyuna. Ve şimdi gördüğünüz gibi oynuyorum ve adam öldüremedim hiç. Ve tekrar başlıyorum ve tekrar, tekrar başlıyorum. Ben gidiyorum, adam beni öldürdü. Şu an tekrar başlıyorum sevgili çocuklar, sevgili gençler. Şu an adamı öldüremedim ama tekrar başlıyorum sevgili gençler, sevgili çocuklar. Ve tekrar ve tekrar başlıyorum. Ve öldüm. Ve ve tekrar başlıyorum sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Bakın gördüğünüz gibi şu an ben mükemmel oynuyorum. Ben öldürdüm ve gördüğünüz gibi selamlar Türkiye'li. Siz hangi takımlısınız? Ve ben de öldüm. Ve tekrar başlıyorum. Ve bitti. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Uzamaya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi şimdi adamların yerine gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi adam öldüreceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi adam ölmeyi, adam öldürmeye gidiyorum. Ve tekrar öldüm. Ve başlıyorum gördüğünüz gibi. Ve şu an gördüğünüz gibi ve şu an gördüğünüz gibi tekrar başlıyorum. Ve adam öldürdüm. Ve mermi değiştiriyorum. Ve tekrar geldim. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'de gördüğünüz gibi. Tekrar başlıyorum gördüğünüz gibi. Ama abone olmayı unutmayın. Şimdi tekrar gidiyoruz. Başlıyoruz. Şimdi adamın yerine gidiyorum. Şimdi mermi değiştireceğim ve adam öldürdüm. Adam öldürdüm. Şimdi gördüğünüz gibi adam öldürdüm. Ha, ben öldüm ve tekrar başlıyorum. Başlıyorum tekrar gördüğünüz gibi. Elime bomba aldım. Atıyorum bombayı. Ve attım ama ölmediler. Ve tekrar başlıyorum işte, işte gördüğünüz gibi.
Ve dürbün açtım, bakıyorum adam var mı diye. Ve hiç adam yokmuş. Ama bir tane adam çıktı. Ve den de geldi. Ve adam öldürdüm. Ve bir tane daha öldüremedim ve tekrar başlıyorum. Gördüğünüz gibi. Tek ve öldüm, tekrar başlıyorum. Başlıyorum gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi adam öldüremedim. Ve mermi değiştiriyordum, ben sonunda öldüm. Ve tekrar başlıyorum gördüğünüz gibi. Mermi değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Ve şu an adamların yerine gidiyorum. Böyle bir karanlık odaya girdim. Bakın gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi adam öldüremedim. Tekrar başlıyorum. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Şimdi adam öldürmeye çalışıyorum. Ve öldürdüm. Şu an mavi değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Şu anda karanlık bir odaya girdim gördüğünüz gibi. Acaba girmesem mi? Yok, cesaretimi, cesaretimi topladım. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar oynuyorum ve öldüm. Ve tekrar başlıyorum sevgili gençler, sevgili çocuklar. Şimdi gördüğünüz gibi adam öldürmeye gidiyorum. Karanlık bir odaya gireceğim yazan. Ne ya? Adamlar beni öldürdü. Ve gördüğünüz gibi adamların yerine gidiyorum. Ben karanlık bir odaya gideceğim. Ve öldüm. Ve dürbün açtım, bakıyorum. Keskin nişancıyım şu an. Gördüğünüz gibi ben bakıyorum şu an. Dürbüne bakıyorum şu an gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi elime tabancayı aldım ve tekrar öldüm. Ve gördüğünüz gibi ben gidiyorum. Şimdi karanlık odaya gideceğim. Bakalım ne kadar güzel olacak. Karanlık odaya gittim şu an. Acaba gitmesem mi? Cesaretimi topladım, gidiyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi ben adam öldüm. Ben adam öldüm ve öldüm. Ve tekrar başlıyorum gördüğünüz gibi. Ve adam öldüremedim.
Ve bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Görüşürüz.